Bugün sizlere son zamanlarda popüler olan yapay zeka ile sokak röportajı videosu oluşturmanın farklı bir yolunu sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Tamamen yapay zeka ile hazırlanmış sokak röportajı videoları nasıl oluşturulur? Adım adım sizlere anlatacağım. Böylelikle sizler de evinizden çıkmadan viral videolar oluşturabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ChatGPT'den 3 farklı görsel oluşturmasını isteyeceğim. Sizler de hayal gücünüze bağlı olarak istediğiniz karakteri oluşturabilirsiniz. Ben her şeyin tamamen yapay zeka yapmasını istediğimden her şeyi promptlardan oluşturmak istiyorum. Hızlı bir şekilde 3 tane karakter oluşturuyorum. Bu karakterler yaşlı bir amca, genç bir kız ve orta yaşlı bir adam olarak girdim. Bu kısımları hızlı geçiyorum. Zaten nasıl görsel oluşturulacağını biliyorsunuz. Ben buradan görsel oluşturuyorum. Sizler istediğiniz yapay zeka görsel oluşturma aracını kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Görsellerimiz oluşturuluyor. Şimdi bu görselleri konuşturmak için iki farklı yapay zeka aracına daha ihtiyacımız var. Seslendirme için Eleven Labs, bu seslendirmeleri canlandırma için Hedra sitelerinde işlem yapmaya devam ediyoruz. Öncelikle Hedra sitesine girerek, video sekmesine tıklayarak ve artı işaretine tıklayarak ChatGPT'den oluşturmuş olduğumuz görseli import edelim. Daha sonra Eleven Labs sitesine girerek bir konuşma sesi oluşturmamız lazım. Ama ben her şeyi yapay zeka yapmasını istediğimden tekrardan ChatGPT'den konuşma metni için yardım alıyorum. Öncelikle yaşlı amcayı konuşturacağımız için ona göre uygun ses tonunu bulmamız gerekiyor.
Stories come and go, my friend. But the
Evet, bu ses gayet uygun görünüyor. Bu sesi seçerek konuşma metnini yapıştırıyorum.
Evladım, ben bu yaşıma geldim, çok insan gördüm. Parası olup da gözyaşını yastığa döken de vardı. Cebinde 5 kuruşu yokken kahkahalarla gülen de. Para lazım ama para her şey değil. Kalbin rahatsa en büyük zenginlik odur.
Sesi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ise oluşturmuş olduğum sesi indirerek Hedra sitesinden devam etmemiz gerekiyor. Buradan yine artı işaretine tıklayarak indirmiş olduğumuz sesi import edelim.
Evladım, ben bu yaşıma gel.
Doğru sesi seçtiğimizden emin olmak için denemenizi öneririm. Şimdi yukarı ok işaretine tıklayarak videonun oluşturmasını beklememiz gerekiyor. Şimdi sırasıyla diğer konuşmacı karakterleri de aynı şekilde işlemleri yapmanız gerekiyor. Bu işlemleri hızlı geçiyorum. Zaten az önce gösterdiğim gibi yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Tüm işlemleri yaptıktan sonra en basit işlem olan CapCut'ta birleştirme sırasına geldi. İndirmiş olduğumuz videoları CapCut'a atarak sırasıyla birleştirmemiz lazım.
Şimdi bir ön izleme yapalım. Bir sorun varsa hazır CapCut'tayken düzenlemeleri yapmak önemli. Sorunsuz bir şekilde ise çıktısını alıp yayınlamaya hazır hale getirebiliriz.
Evladım, ben bu yaşıma geldim, çok insan gördüm. Parası olup da gözyaşını yastığa döken de vardı. Cebinde 5 kuruşu yokken kahkahalarla gülen de. Para lazım ama para her şey değil. Kalbin rahatsa en büyük zenginlik odur.
Bence fakirlikte bile mutlu olunabilir. Çünkü sevdiğin insan yanındaysa, gülmeyi biliyorsan hayatın tadını çıkarabiliyorsun. Zengin olup mutsuz olan çok insan var. Para lazım ama mutluluğun garantisi değil.
Ne zengin fakirin halinden anlar, ne fakir zenginin omuzundaki sorumlulukları bilir. Bir söz vardır, bilir misin? Şu hayat ne garip. Kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlantası ufak. İnsanları mutlu etmek zordur.
Videonun sonunda adam tekrar konuşacakmış gibi hareket ediyor. O kısmı kısarak sorunu düzeltebiliriz.
Evladım, ben bu yaşıma geldim, çok insan gördüm. Parası olup da gözyaşını yastığa döken de vardı. Cebinde 5 kuruşu yokken kahkahalarla gülen de. Para lazım ama para her şey değil. Kalbin rahatsa en büyük zenginlik odur.
Bence
Şimdi ise arka plan sesi için bir duraksama lazım. Onu da ses boşluklarının olduğu bölgeden alabiliriz. Yani karakterin konuşmadığı bir yerden. Kısa bir videoyu keserek videonun başına koymamız lazım.
Sizce huzur
Buraya soru soran kızın sesini iliştiriyoruz. Video sesten kısa olduğu için videoyu uzatmamız lazım. Video ile sesin aynı dengede olduğuna, yani aynı hizada olduğuna dikkat edin. Artık videonun büyük bir kısmı artık hazır. İsterseniz araya geçiş efektleri atarak farklı bir görüntü verebilirsiniz. Son olarak videoyu bir izleyelim.
Sizce huzur zenginlikte mi?
Evladım, ben bu yaşıma geldim, çok insan gördüm. Parası olup da gözyaşını yastığa döken de vardı. Cebinde 5 kuruşu yokken kahkahalarla gülen de. Para lazım ama para her şey değil. Kalbin rahatsa en büyük zenginlik odur.
Bence fakirlikte bile mutlu olunabilir. Çünkü sevdiğin insan yanındaysa, gülmeyi biliyorsan hayatın tadını çıkarabiliyorsun. Zengin olup mutsuz olan çok insan var. Para lazım ama mutluluğun garantisi değil.
Ne zengin fakirin halinden anlar, ne fakir zenginin omuzundaki sorumlulukları bilir. Bir söz vardır bilir misin? Şu hayat ne garip. Kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlantası ufak. İnsanları mutlu etmek zordur.
Sizce huzur zenginlikte mi?
Evladım, ben
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olarak ve yorum yaparak daha çok video atmama teşvik edersiniz. Hoşça kalın.